Ne hareketli, ne bereketli yermiş ya. Her gün yeni bir olay çıkıyor. Biliyor musun? Yarın İstanbul'a gideceğim diye çok üzülüyorum. Kim bilir neler kaçıracağım.
Aile faciası yaşanıyordu neredeyse. Görmedin mi? Herkes perişan oldu. Leyla boşanmasına izin vermeyecekler diye intiharı göze almış Cevat. E şimdi çocuk olursa ne yapacak? Hiç kurtulamayacak Cemil'den. Yazık. Üzülüyorum onun için.
Vicdan azabı çekiyorsun değil mi? Zamanında kızı reddetmeseydin şimdi böyle bir hayatı seçmeyecekti.
Cemil'in karısı kim olursa olsun onun için üzülürdüm.
Neyse canım. Doktor kesin değil dedi zaten. Belki bebek falan yoktur. Çalışacak mısın?
Kemanım Nimet Hanımlarda kaldı.
Alırım ben, sen merak etme. Tamam, görüşmek üzere. Yarın adamlarla festival programında konuşacağım.
Takvimi iyi ayarla Cevat. Çok sıkıştırma ne olur.
Merak etme. Çalışmak için bol zaman bırakacağım sana.
Kenan Bey.
Biri mi geldi?
Kenan Bey. İyi geceler.
İyi geceler.
Kenan Bey yok mu?
Aa, kemanı mı getirdin? Sağ ol.
Kenan Bey yok mu?
Kim?
Yok bir şey, yok bir şey. Ver, ben veririm ona.
Olmaz.
Kınalı yapınacak?
Merhaba.
Kemanı getirmiş. Ama bana vermiyor.
Ya bu karanlıkta nasıl geldin? Alırdım ben yarın.
Gece çalışırsınız diye. Buyurun.
Sağ ol. Sana zahmet oldu.
Önemli değil.
Nasıl teşekkür etsem bilemiyorum. Yoruldum buraya kadar.
Yok, hiç yorulmadım. İyi geceler.
Sana da.
Lamia.
Hı?
Lamia'ya bir sözün vardı, hatırladın mı? Ona keman çalacaktın.
Ha, doğru ya. Bir dakika.
Şimdi mi çalacaksınız? Çalacak gerçekten.
Ne çalmamı istiyorsun?
Gecenin hüznü olur mu?
Hı? Bis yok ama.
Ne yok? Çok teşekkür ederim, sağ olun. Size de.
Hadi bakalım. Şimdi iyi geceler.
Size de. Tekrar tekrar teşekkürler.
Ha, kınalı yapınacak. Bir dakika.
Ne oldu?
Bilmem.
Bu bende kaldı.
Ben o akşam izinsiz girdim odanıza. Kemanı merak etmiştim. Sırf ona bakmaya geldim. Hep dinliyorum ya. Hani siz burada olunca keman da burada olur diye. Özür dilerim.
Gün geçmez Yüreğimdeki acı amansız yalnızlık yüzüme vurur geçer zamansız, hüznüm bile yorgun.
Kabul edildi.
Ah.
Ne sevimli çocuk. Havalara uçtu baksana.
Çocuk çocuk deyip durma Kenan. Genç kız o.
Hadi ya.
Öyle ufak tefek olduğuna bakma. Aman ha, dikkat.
Sen de Cemil gibi saçmalama. Fena yaparım.
Cemil gibi mi? Ne dedi ki o?
Boş ver.
Ha yoksa bu kız için mi girdiniz birbirinize?
Boş ver dedim.
Şahane, şahane. <laughs> Fevkinden de âlâ.
Bu ne yazmış?
Hüseyin Kenan'ın geçmişine, babasına sahip çıktığını. Vallahi bravo. Hep övgüyle bahsediyor.
Hı hı.
Bu olay ününe ün kattı Kenan.
İnşallah sizin oylarınızı da arttırır.
Sana bir zarar gelmeden olay kapandı ya, bu yeter bana.